Bir numaralı masa hazır. İki numaralı masa hazır. Hayırdır Ali Bey? Bugün pek bir sessizsiniz.
Bu ne lan? Beceriksiz herif! Bunlar nasıl bir işler? Evcilik mi oynuyorsun lan sen? Üç numaralı masa hazır. Al, sesim yerine geldi. Mutlu musun?
Buyurun Cengiz Bey. Anladım efendim. Baş üstüne efendim.
Ne istiyor?
Eyşan Hanım'la Bahar Hanım'ı bir yere bırakmamı istiyor. Hemen.
Bahar'ı da. Ver anahtarları, ver ver. Bugün biraz küçük hanım şoförlüğü yapalım. Belki keyfimiz yerine gelir. Oh, ne zamandır gelmemişim. Cengiz ne dedi, neredeymiş?
Marina'ya gelin dedi sadece. Sürprizmiş.
Bakalım anlarız şimdi. iki bin beygirler, kart pilotlar, vay vay vay.
Anlıyoruz galiba denizcilikten.
E tabii, kaptanım ben. Teknem de vardı. Ee, bir açılırdım öyle bir hafta yokum.
Aa, ne güzelmiş.
<laughs> Ay, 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 yine ayarlarız istersen. Cengiz de yok yazmaz bir gün.
Tamam. Ablacığım, ben Ali abiyle mavi yolculuğa çıkıyorum, haberin olsun.
<laughs> Bu nasıl? Ha ama bu trawler. Yavaş gelir bize.
Ya bak şu çok güzelmiş.
Aa, o, tuzlu biraz. <laughs> Ama kız gibi tekne güzel. iki bin beygir. Nereden baksan otuz knot koparır. Dalgalara değmeden öyle suyun üzerinden akarız. Sevdin sen. Ayarlayayım ben bize.
Olur.
Hoş geldiniz.
Bir saniye.
Tekne sefası ha?
Yok, iş gezisi değil. Sen bir şey bulamadın değil mi? Evi nerede? Biliyor musun?
Git bak bakalım nasılmış dekorasyon.
Bakayım mı, yeniden mi dekore edeyim?
Bak Ali. Ama kendin yap. Olur mu?
İçtiğiniz su ayrı gitmiyordu. Ne oldu?
Ara sonra. Sıcak yatak varken ne işimiz var ya burada bu saatte?
Anlat bana.
Ne anlatacağım ya? Dur bakayım. Ne demişler? Konuşma seviş.
Ya anlat.
Ya!
Anlat.
Ya önce bir eşyasını bir şeyini alacağım işte. Alırım ya, ne olacak? Zaten her şeyini ben giyiyorum.
Kimin? Adını söyle.
Ömer'in.
Sonra?
Sonra silah tutturacağız işte eline.
İyi gidiyorsun, devam et.
Ee, sonra sen gece onu oyalayacaksın, ben kumarhaneye gideceğim, paraları yükleneceğim, suçu ona yükledik, gittik bitti hadi.
Kime? Suçu kime yükleyeceğiz?
Zevk mi alıyorsun sen? Hoşuna gidiyor değil mi? Ömer'e. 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 Kimsin ya sen?
Ulan çocuğu! Ulan hayvan! Değmezsin az.
Ali abi, Ali abi dur, dur Ali abi biz şaka yapıyorduk gerçekten. Ciddi bir şey yoktu abi dur. Eyşan, Eyşan bir şey desene, bir şey söyle. Şimdi ne yapacak biliyor musun şimdi?
Şimdi gidip Ömer'e söyleyecek.
Sen haber verdin. Bilerek yaptın. Ali'yi de içeri çekeyim diye. Başka çarem kalmasın diye.
Başka çaren yok. Koş, yetiş.
Hadi çık şimdi işin içinden. Kabul etmiyor tabii. Ben bilmez miyim Ali'yi? Satar mı o Ömer'i?
Satmaz mı?
Öldürsen satmaz.
Niye gitmiyor o zaman? Niye bekliyor hala? İyi iş çıkardın ortak. Gerisini ben hallederim. Benim babam planladı her şeyi.
Babanı... Şeytan karı.
Sizi de o önerdi. Araştırmış önce. Öyle deme Ali. Ben böyle konuşsam bozulmaz mısın? Rıza Kaptan'la ilgili. Babam Ereğli'ye gitmiş. Abinle konuşmuş. Pek sevmiyormuş abin seni. Babamın da özel metotları devreye girince... Ama üzüldüm çok. Babana verdiğin sözü duyunca... Ne yapacaksın şimdi? Çünkü baban hapisten çıktı Ali. Baban dışarıda.
Ben...
Bir şey deme. Düşün sadece. Baban hapisten çıkmış. Hiçbir şey değişmemiş. Oğlu hala araba yağıyla mahalle köşelerinde sürtüyor. Bunca yıl boşu boşuna çürümüş koskoca Rıza Kaptan. Hayalleri yıkılıyor. Bir kez daha çöküyor karşında. Bir daha hiç kalkamıyor.
Sus. Sus. Sus!
Ya da bir mucize olacak şimdi. Sen bize evet diyeceksin mesela. Bir bakmışız baban çıkmış hapisten. Karşısında gurur duyduğu bir adam. Her şeyi var. O tekneyi bile almış mesela. Şükrediyor. Boşuna değilmiş diyor. Boşuna değilmiş. Gurur duyuyorum en sevdiğim oğlumla. İki ihtimal Ali. Düşünsene. Hangisi?
Şebnem'e izin vermedin mi bugün? Ne arıyor burada?
Seni merak ettik. Hadi gel eve götürelim seni.
Asıl sen eve git Kamil. Ne işin var burada? Git çocuğunun karının yanında ol.
Daha değil.
Daha değil de ne zaman?
Bu iş bitsin, başım dik gideceğim. Kapıyı açıp içeri gireceğim. Bir daha da kimse çıkaramayacak beni orada.
İyi ya, aferin sana.
Sen, sen ne yapacaksın bundan sonra?
Neden sonra?
Hesabı temizledikten sonra.
Ne bundan sonrası Kamil? Benim için sonrası yok, hala anlamadın mı? Ben ben değilim. Yıllar önce öldüm ben. O mezar boş değil. Ben hala o mezarda yatıyorum. Bir ara git de dua et benim için.
Bir şey demedin mi benim için?
Yarasını değiştin. Bir daha dikkatli konuş.
Ama ben bir şey diyemeyecek miyim ya? Anlamadım ki. Sen yanına gidiyorsun, fısır fısır konuşuyorsunuz. Ben gelince Şebnem kahve.
Geleyim mi eve kadar?
Yok canım. Hayır anlamadım ki ne işe yarıyorum ben? Şebnem sus konuşma. Şebnem kahve getir. Şebnem, Şebnem, Şebnem. Şebnem'e bir sürü iş veriliyor da Şebnem'in bir iş yaptığı yok ki. Ali Bey ne yapıyorsunuz?
Bırak şimdi Ali Bey'i.
Ya ne yapıyorsunuz? Ezel Bey'i arayacağım.
Korkma benden civcivim. Vurmayacağım sana. Gözünü açacağım, gözünü.
Ya ne diyorsunuz siz?
Kazım İnanç diyorum. Yılan İsmail diyorum. Bunlar eski kumarbaz. Hepsini yemlemişsin. Şimdi de beni yemleyeceksin.
Hiç de bir kere. Bırakır mısınız beni?
İyi git hadi, yürü git.
Tabii ki gideceğim.
Hayatının fırsatını kaçır.
Ne diyorsan de hadi.
Aferin sana akıllı kız. Bu herif sana ne veriyorsa iki katı. Para mı? İki katı. Ev mi, araba mı? Parlayan ne varsa dükkanda iki katı. Sus, boş laf etme. Yarın sabah sekizde Fındıklı Parkı'na gel. Bu Ezel'le ilgili ne biliyorsan da yanında getir. Şşş. Deme bir şey. Kendi kendine tekrar et. İki katı. İki katı.
İsmail.
Sekiz karat. Cebimdeki bütün parayı ona saydım. Sen şimdi şunu al. Adamlar birazdan gelecekler. Artık cilve mi yaparsın, adamı okşar mısın? Bir şeyler yap. Sonra da bunu içkisine koy.
Ama İsmail.
Kızım adama bir şey olmayacak. Yarım saat uyuyacak, hepsi o. Sonra Hı? Şebnem, içkileri tazelesene. Buyurun Ezel Bey. Siz konuşuyorsunuz.
On bin daha.
Pas.
Gördüm.
Bu da pas.
İsmail iyi misin?
Nereden anladın?
İşim bu.
Şebnem. Silahım.
Ben ne yapacağım?
Burada kalacaksın. Ya da açacaksın gözlerini, benle geleceksin.
Abi bugün hangi gün biliyor musun? Hatırladın mı hani şu Vosvos olayı var ya? Eyşan'la ilk şeyimiz.
Ha.
İşte onun yıl dönümü. Ali abi, sen buluşturdun bizi. Asıl suçlu sensin ha.
Hadi bas silah.
Bak. Yüzüklük. Kendim yaptım. Sabaha kadar uyumadım. Salak gibiyim ha.
Oğlum ne salak adamsın lan sen. Defolup gitsene buradan. Ne işin var senin burada?
Ne diyorsun Ali abi?
Aç gözünü diyorum oğlum, aç gözünü. Git lan buradan.
Niye abi, ne oldu?
Ömer! Anahtar paspasın altında.
Bir şey mi diyeceksin abi? Alo.
Hadi gir içeri. Gir içeri al kızı, hadi gir içeri.
Sağ ol tekrardan. Görüşürüz. İyi akşamlar.
Aa, beni de öpmezsen mızıklarım bak.
Abi ya. Siz her yıl
Yarın görüşürüz.
Ne o, yalnız kalma.
Yok be, ne güzel eğlendik. Eğlenmedik mi?
Hadi. Kış kış. Ne yapıyorum ben? Ben kimim? Hak etmiyorsun. Hak etmiyorsun. Hak etmiyorsun. Hak etmiyorsun.
Abla, uyandım ben.
Aferin sana. Ateşim var. Yine ateşim var. Yine hastasın. Ha? Ölsem de kurtulsam, anlıyor musun? Duyuyor musun beni? Ölsem de kurtulsam keşke. Ne duruyorsun öyle? Ağlama, ağlama. Hayatımı mahvettin, duyuyor musun? Hayatımı mahvettin. Ver bana. Çık git, git defol, dışarıda öl. Git dedim.
Bırakmayacağım. Duyuyor musun beni canım kardeşim? Bırakmayacağım. Umurumda değil. Hiçbir şey umurumda değil. Bırakmayacağım seni. Bırakmayacağım.